Bunu şöyle şöyle yapalım. Hadi bakalım. Her şeyimizi bastık buraya. Her şeyimizi bastık buraya. Hadi ne olur. Ne olur. Selamlar millet. Bugün Skin Club'tayız. Tekrardan bildiğiniz üzere bıçağımız vardı yüz yirmi dolarlık. Bunu katlayacağız update'te. Umarım güzel şeyler gelir. Tabii ki de öncelikle ücretsiz kasalarımıza başlayacağız. Önceki videoda da söylemiştim. Bu videoda da söyleyeyim. Kasa açtıkça level atlıyorsunuz. Level atladıkça ücretsiz kasalarınız var. Ücretsiz kasalardan eğer şansınız yüksekse güzel şeyler çıkarabiliyorsunuz. Mesela bakın demin A W P geçti. Hemen böyle bir skin geldi. Hemen satalım. Hem beni desteklemek için hem de siteye para yatırırken yüzde on bonus kazanmak istiyorsanız büyük harflerle Furkan yazmanız yeterlidir. Sonra level on kasaya geçelim. Hemen level onu da açıyoruz. Bakalım millet buradan elli sekiz dolarlık bakın ücretsiz kasalardan bir sürü şey çıkarmışlar. Hop, bu da böyle bir şey geldi. Hemen level yirmi kasamıza geçelim. Son kasamız. Ve son ücretsiz günlük kasamızı açıyoruz. Hadi bakalım. Ve bundan da normal bir skin geldi. Olabilir, sıkıntı yok. Her gün açarsınız illa bir gün gelecektir. Ee, bakın göstereyim kaça kadar varmış. Level yüz yirmiye kadar var. yüz yirmi level'e kadar kasarsanız bir sürü böyle, e, kasa açabiliyorsunuz. S-, savaşlar var. Yine ben ilk defa video izleyenler için hemen küçük bir tanıtım yapayım. on tane şey varmış diyeceğim de ama katıl desem. Botlarla başla diyeyim. Hadi bakalım. Böyle bir savaşa girdik şimdi. on tane kasa var. Şu an kötüyüz birazcık. Yok, iyiymişiz. sıfır otuz bir. Bu iki bot önde. Hadi bakalım. on sekiz. Çok güzel öne geçtik. sıfır altmış. on sekiz dolar. Bu yine benimle bir kapışıyor. O yüz on üç dolar. Haydi. otuz bir. on sekiz. Tamam, ben öndeyim her türlü. Hop, alev atalım. on sekiz dolar. Son iki kasamız kaldı. Birisi son anda bir şey açmazsa. Hayda. Son kasa, hadi güzel bir şey alayım. Ben kazanacağım herhalde. Evet, hadi. Hadi oğlum. Yok ya, ben kazandım.
Bu nasıl kazandı ya? Neyse. Anlamadım. Dolandırıldık. <laughs> Yok yok, dolandırılmadık, bilmiyorum, bir şey vardır. Şimdi upgrade'e gelelim. Bu bıçağımızı şöyle ne yapsam? Bir hafif çıtırından yüzde kaç şans? yetmiş dört. Hop şunu şöyle çevirelim. Eşyayı yükseltelim. Hadi bakalım. Hemen bir yüz kırk beş dolarlık bıçağımızı alabilecek miyiz? Hadi bakalım. Hadi. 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 Tamam. Güzel. Güzel. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Evet. Bir an korktum. Of. Çok güzel bir skin bu ya. Bir de şöyle değiştirelim artık. Hadi bakalım. Hafif hafif ucu, ucundan ucundan ucundan. Tamam, bu da geldi. Çok güzel katlıyoruz. Çok güzel. Tamam, bu kalsın. Belki bunu çekeriz. Ee, eventler var. Onları da göstereyim hemen. Kasa açtıkça bakın sistem değişmiş galiba ya da coin'in şeyi değişmiş. Ee, buradan coin alarak bende yüz on yedi var. Ee, ya kasa açabiliyorsunuz, çekilişlere katılabiliyorsunuz. Giveaway'ler var mesela burada. Bunlara katılabiliyorsunuz. Ne kadar çok bilet yatırırsanız o kadar kazanma şansınız artıyor. Burada görevlerimiz var. Bir savaş kazan diyor. Bakın bir savaş kazanalım artık. Aha geldiler. Hadi bakalım. Güzel. Şu an biz öndeyiz. Of, onlar öne geçti. Ver şurada bir dönelim. Cık, adamlar şu an önde ya. Hadi oğlum. sıfır otuz beşmiş full kasalar. Neyse, sıkıntı yok. O yüzden hep düşük şeyler geliyor. <laughs> Ya şu Çinli lavuk ne? Abi Çinliler niye her yerde çok şanslı ya? sıfır elli üç güzel. Bizim elemanla da iş yok. Bak yine bir dolarlık çıkardılar. Hadi oğlum, hadi oğlum. dört dolarlıklara geçtik, güzel. Oo, ama onlar daha pahalı çıkardı. Hadi hadi oğlum, hadi oğlum. iki kırk bir, bir elli bir. Hadi ya. üç yirmi sekiz. Birazcık öne geçtik. üç otuz beş. Güzel güzel, öndeyim. Aramızda kalsın ama öndeyiz.
Hadi lan. Hadi bu dört dolarlıklarda öne geçmiş olabiliriz. Hadi lan. Son kasa. Hadi. üç otuz sekiz. Bel galiba aldık. Hayır. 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 Biz aldık. Yes. Güzel. kırk beş dolarımızı sattık. Güzel. Ve ödülümüzü al diyoruz. Kasayı aç. Bakın ücretsiz kasa aldık görev yaparak hop. sıfır e, dolar karşılığında açtık. Bakın çok güzel özellikler var işte. Siz de gelip oynayabilirsiniz. Ha, söylemeyi unuttum. Ücretsiz kasamızı satalım. Gelip buradan promosyon koduyla büyük harflerle Furkan yazarsanız beni desteklemiş olursunuz. Mevcut olanı kullanamazsın diyor tabii ki de. Bu promosyon kodunu mutlaka kullanın beni desteklemek için. Benim için çok çok önemli bu. Gelelim bir kasa açalım. Güzel bir bakiyemiz varken şu yüz yirmi dolarlık bir kasadan açalım bakalım. Ne çıkacak? yüz yirmi dolara verdik tam olarak bu kasaya. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi ya. yüz bir dolar. Zarar. Şunu yükseltelim o zaman. Bunu yüz bir dolara şuradan bir yirmi x yapacağım. yüzde dört şans da çok azmış ya. Bir on x yapayım. Yine çok az. beş katı. Tamam, güzel. Yükselt dedim bakayım. yüzde on sekiz şans, hadi bakalım. yüz doları beş yüz dört dolar yapabilecek miyiz? Hadi lan. Yok ya. Çok zordu zaten. Tekrar başa dönelim. Hemen şuradan şu yüz yirmi dolarlığı açtık. Başka ne açabilirim? Of, üç yüz dolarlık kasa. Dur bunu açayım. Hadi bakalım. üç yüz dolar verdik. Ne olur güzel bir şey çıksın. Ne olur. Hayır, hayır. Bu güzel mi bilmiyorum bunu. <laughs> Şaka mı oğlum bu? yirmi üç dolar. Evet. Çok kötü bir kasaymış. Hiç beğenmedim. Şu yüz elli dolarlığı bir deneyeyim. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Abi yapma, gözünü seveyim, yine battık. Yine battık. O zaman biz upgrade'den devam edeceğiz. Şuradan güzel bir kasa açayım.
Lady Luck yüz elli dolarlık. Hadi şunu ver, güzel bir şey. otuz level olmuşuz. Hadi güzel bir şey ver, upgrade'e gidelim. Güzel bir şey ver. A P Asimov. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. iki yüz seksen iki dolar. Tamam, yükselteceğiz bunu. Bu ikisini koyup iki eşya dört yüz elli altı dolar. Bir buçuk katı ne var? yedi yüz on beş dolarlık. Bunu şöyle şöyle yapalım. Hadi bakalım. Her şeyimizi bastık buraya. Her şeyimizi bastık buraya. Hadi ne olur. Ne olur. Geldi, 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 geldi. Geldi. Çok güzel, çok güzel. Oo, çok çok kritikti, çok kritikti. Oo, çok kritikti. yedi yüz on beş dolar çok güzel skin. Ama bir buçuk katı ne var bunun? Çünkü çok kötü gözüküyor. Yani savaş görmüş olduğu için, yoksa skinde hiçbir problem yok. Şuradan ne bulabilirim? Az aşınmışını alayım ya. Eşyayı yükselt. Ne olur ver. Az aşınmışını alayım. Ne olur. Ne olur. Ne olur. Ne olur. Şaka yapıyorsun. Hayır. Gitti tüm para. Neyse arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalda yeniyseniz kanala abone olup videoyu da beğenirseniz çok sevinirim. Discord sunucuma gelmeyi unutmayın. Bakın burada <laughs> ben çıkmışım. Discord sunucuma gelmeyi unutmayın. Promosyon kodumu da kullanmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.